Ayşegül. Hadi. Hadi kızım kalk.
Günaydın arkadaşlar. Bugün 23 Nisan vlog çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Annem beni 5'te kaldırdı. Şu anda saçlarımı yapacak. Annem 2 gün önce saçlarımın uçlarını da boyamıştı. Morla pembeli bir renk.
Evet. 1, 2, 3, hop. Wow. Saçların çok güzel oldu Ayşegül. Renkleri harika görünüyor. Dön bakayım hadi bana da. Harika oldu. Çok doğal oldu. Yaptığım tokalar da çok yakıştı.
Evet.
<laughs> Hazır mısın? Makyajı? Tamam. Ojelerimizi de sürdük. Çok güzel oldular Ayşegül. Değil mi? Saçının bu hali de böyle son hali. Çok güzel oldu. Şimdi makyaja geçelim.
Açacağım.
Güzel oluyor. Evet, son hali de bu şekilde. Çok güzel oldu. Bakayım makyajına da. Nefis oldu Ayşegül. Çok güzel oldu. Hazır mısın?
Evet.
Ben de hazırım. Evet. Ablalarının gösterisine gidiyoruz biz de. Hazırlandık. Değil mi Evrim?
Evet. Evet. Hazırlandık gidiyoruz. İşte orada. Şurada Türkiye bayrağı var.
Ayşegül. Hadi arabayla gidiyoruz. Bak bana böyle yapıyor. Böyle
Gösterilerini sunmaları için buraya davet ediyorum.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. Deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. 0 derece soğuk suda bile yüzerim inan ki. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Kara sevda. Nasıl anlatsam bilemiyorum, gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya tersine sanki. Bütün aşıklar el ele kol kola cıvıl cıvıl geziyor. Bense Nuh'un gemisinde tek başıma gibi inan ki. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Kara sevda.
Ama seviyorum seni delicesine. Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel. Kimselere de bakmadım. Aklımdan geçer. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Sana nereden rastladım? Oldum derbeder. Kendimi sana sakladım. Senden daha güzel. Kimseleri de takmadım. Ölsem değişmem. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel.
İlkokul öğrencileri arasında yapılan resim dalında dereceye girerek birinci olan Ayşegül Budak, ikinci olan Ahmet Eren Çoban, üçüncü olan Ervanur Dal adlı öğrencileri sahneye davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere İlçe Emniyet Müdürü Sayın Yalçın Göken'i buraya davet ediyorum.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Eksi 40 derece soğuk suda bile yüzerim inan ki. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Kara sevda. Nasıl anlatsam bilemiyorum, gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya tersine sanki. Bütün aşıklar el ele kol kola cıvıl cıvıl geziyor. Bense Nuh'un gemisinde tek başıma gibi inan ki. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Kara sevda. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Kimseyi görmedim ben, senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben, senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçer. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Sana nereden rastladım? Oldum derbeder. Kendimi sana sakladım. Senden daha güzel. Kimseleri de takmadım. Ölsem değişmem. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Bir de baktım ki o da ne sürü sürü bir sürü şey. Toplanmış geliyorlar bir oynaya önüme.